Geç geç geç. Şu tarafa geç. Aha geliyor. Geliyor geliyor.
Geliyor ameliyathanede, çıkın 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 çıkın.
Hadi lan. Bir. Ulan üç saniye kaldı ya. Yapma be. Bak bak o da orada anahtarı arıyor. Biz de onun arkasındaki kısma bakarız. Anahtar bulmamız gerekiyor. Bir yandan da otuz saniyelik videosunu çekeceğiz hayaletin. Burada var mı? Ananı satayım. Lan oğlum sen ne ara geldin? Hayda kaç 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 kaç. Geç geç geç. Şu tarafa geç. Aha geliyor. Geliyor geliyor.
Geliyor ameliyathanede, çıkın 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 çıkın.
Hadi lan. Bir. Ulan üç saniye kaldı ya. Yapma be.
Konuşursam çok ağır konuşurum.
Eyvallah kanka sağ ol. Dur dur biraz daha şöyle pozlayayım şunu bir dakika dur. Yakından. <laughs>
Sığınak kapısı açıldı, gelin. Sarışın gelsene, video işi bitti kral, gel gel.
Aa lan ben oraya hiç bakmıyorum ya.
Tövbe.
Elinize sağlık. Ayrıca dostlar WePlay'in içinde birden fazla oyun bulunmakta. Köstebek kimden tutun da mikrofon bende, beyin fırtınası, Ludo ve daha fazlası. Sen de WePlay indir ve bu eğlenceye katıl.